Saadet Partisi Enez İlçe Teşkilatı tarafından iftar programı düzenlendi. İftar programına Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, Enez İlçe Başkanı Gürcan Doğan ve ilçe yöneticileri katıldı. Programda konuşan İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, yolsuzluğun toplumlar için en büyük felaketlerden biri olduğunu söyledi. Tekin açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Yolsuzluğun olduğu yerde hak ve adaletten söz edilemez, toplumda huzur sağlanamaz, yolsuzluk toplumsal bir afettir. Günümüzde yaşandığı gibi yolsuzluk pis koku gibi herkesi etkiler. Saadet Partisi iktidarında yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetim konusunda şunları yapacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağız. Vergi affı ve varlık barışlarının kara para aklanması aracı olarak kullanmasını engelleyeceğiz. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nu Avrupa Birliği normlarına uygun olarak yeniden düzenleyeceğiz. Bilgi edinme hakkını ihlal eden kamu görevlilerinin disiplin, ceza ve tazminat sorumluluğunu artıracağız. Kamu özel işbirliği projelerinden kaynaklanan garanti ve diğer koşullu yükümlülükleri şeffaf bir biçimde yayınlayacağız. Siyasi Etik Kanunu'nu çıkaracak, Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde Siyasi Etik Komisyonu kuracak, grubu bulunan siyasi partiler bünyesinde siyasi etik kurulları oluşturulmasını düzenleyeceğiz.